Rahat bir hareket edemez.
Şöyle resim mi çekiyor?
Ama şimdi öyle değil.
Neden kamera?
Tamam,
Hükümete bağlı olmalı.
Sen söylesene.
Karnımızı doyuralım hocam, iyi sohbet maşallah.
Sen
Devam edelim.
Bu arada
Öbür tarafı çekebilirsin.
Kulağınız da burada olsun arkadaşlar.
Hocam çay bile kaldı burada deminden.
Ramazan'da
Ramazan'daki meselede işte böyle bir e, buranın yapısını, çalışma yapısını bilmedikleri için.
Herkes siyasi bir Hocam buradaki arkadaşlar olaya vakıf ama. Yani siz meseleye e, çok iyi niyetle yaklaşıyorsunuz ama meseleye vakıf. Biz bile burada bir sürü Diyanete şeye gönderdik. E, protesto mektubu gönderdik.
Evet.
Çünkü yıllardan beri, yıllardan beri Diyanet'in burada uygulamış olduğu bir namaz saati var. Bu namaz saatini bir senede değişiyor. Sonra da arkasından şeyi çıkıyor. Süleymancı, adını böyle çok net söylüyorum. Süleymancı bir vatandaşın rasathanede bu işle oynadığını ortaya çıkıyor.
Yok Öyle bir şey olmuş olsaydı onların dediği gibi olurdu. O zaman yaz aylarında namaz olmaz.
Ona doğru gidiyordu.
Yok yok. Ona doğru gitmez. Hiçbir zaman öyle olmaz.
İş yerinde benim arkadaşım var. Süleymancılar'da. Şey, Vahit abi gördün mü? Bak dediğimizde yirmi beş sene sonra geldiniz.
Aynen. Aynen.
O onların
Onun dediği ayrı ama şey, nasıl dediğine geldi?
Üstüne doğrultusu. Yani şimdi kendilerine bir pay çıkarma.
Burada. Tamam işte.
Kendilerine bir pay çıkarma. Yoksa öyle bir şey yok. Sadece e, buradaki yapıyı, daha doğrusu çalışma yerini de iyi. Yani insanlar şimdi kalkıyor dörtte işe gidiyor. Türkiye'de böyle bir şey yok. Vardiyalı çalışanlar bile çok rahat çalışıyor. Ama buradaki insanlar kalkıyor saat dörtte işe gidiyor.
Hocam karnınızı bir doyurun, boş verin bunları.
Bundan dolayı buradaki insanın dinlenmesi gerekiyor. Bir de buradaki çalışma
Anladım, anladım.
Su. Yavaş.
Al Uğur. İyi çek, iyi çek. Çekti mi?
Şey şey video çekiyorum.
Oktay çantanı
Verin götürsün versin. Çek, önce bilmiyorum ki. Menderes, Menderes. Menderes mi? Evet, ne yaptın?
Arayıp biraz fazla fazla tutmuş. Yani o saat on bir buçukta falan yatsı namazı göstermiş. Ben bir de aslında yatsı namazı daha da iyi. Geç de biz bunu on iki buçuğa getirelim falan demiş. Ama neticede e, söylediğinden tepkilerden dolayı biz de burada mesela ben ilk geldiğimde bu konular ben bilmiyordum daha. E, ben kış aylarında geldim geçen sene. Daha efendim Şubat aylarında falan arkadaşlar bunu dile getirdiler ateşlerimize. Her ay toplantı yapıyoruz.
Toplantıda dile getirdiler. Biz de bütün yazılar yazıldı, görüşüldü, edildi dedi. Sadece şimdi kurul toplandı, bunu düzeltip geri gönderecekler dedi. Ve Ramazan'da bize yazı geldi.
Ama Adem abi
Bu takvimler işte basıldığı için, bir yedi sene basıldığı için dediler ki Ramazan'da bu efendim bir saat
Geh mal woanders.
takvimlerine kadar devam ettirecek.
Oturun diyorum.
Daha dolu adam var. Benim dükkandaki şey olacak.
Baba bana bak. Baba.
Veys abi.